Dur denilmezse bugün Kudüs'ün esaret altında olması gibi Kahire, Mekke, Medine ve diğer İslam şehirlerinde benzer tablo çizmeleriyle girmektedirler. Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika. Gene sahibi olan Yüce Rabbimize hamdü senalar, rehberimiz Hz. Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun. Ve yine selam onun ehli beytine, ashabına, salihlere, şehitlere, sıddıklara ve yüreği Kudüs aşkıyla çarpan tüm Müslümanlara olsun. Kudüs eksenimizdir. Kudüs ve Mescid-i Aksa Allah Celle Celaluhu'nun mukaddes kıldığı mekan, Müslümanların ilk kıblesi, 3. Harem-i Şerif ve Kutlu Nebi'nin miraç noktasıdır. Kudüs, Müslümanların, ümmetin vahdet ve birliğinin sembolüdür. Ümmet onunla izzet kazanır ve onsuz da esareti yaşar. Kudüs düştüğünde ümmet düşer. Kudüs düştüğünde insanlık düşer. Bu dava ümmetin ortak davasıdır. Kudüs İslam ümmetinin onurudur, izzetidir, şerefidir. Müslümanlar Kudüs'ü özgürleştirmek ve işgalci Siyonistlerden temizlemek ile mükelleftirler. Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Bir asra yakındır ümmetin ilk kıblesi, İslam'ın mukaddes toprakları, İslam'ın ve Müslümanların en azılı düşmanı olan Siyonist Yahudilerin işgali altındadır. Büyük şeytan Amerika ve İslam düşmanı batılı devletlerin desteğiyle barbar Siyonistler İslam ümmetinin onuruna, izzetine, namusuna, kutsallarına göz dikmiş saldırmaktadır. Siyonist katiller ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın hürmetini ayaklar altına almakta, orada ibadet eden Müslümanlara saldırmakta, en kutsal 3. mabedimize necis çizmeleriyle girmektedirler. Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika. Her gün Kudüs'ten, Filistin diğer şehirlerden gelen cinayet ve katliam görüntüleri ekranlara düşmekte. Siyonistler kadın, çocuk, genç yaşlı dinlemeden mazlum Filistin halkını katletmektedir. Bu katiller sürüsüne dur denilmezse bugün Kudüs'ün esaret altında olması gibi yarın İstanbul, Tahran, İslamabad, Kahire, Mekke, Medine ve diğer İslam şehirlerinde benzer tabloyla karşı karşıya kalacaktır. Müslüman uyuma, Kudüs'e sahip çık. Ey İslam ümmeti, Ey Müslüman idareciler, ey İslam alimleri, kanaat önderleri, aydınlar, hürriyetlerine düşkün müminler, gözlerinizi açın. Emanet olarak bırakılmış olan bu mübarek topraklar için mücadele etmek sadece Filistin halkına bırakılacak bir sorumluluk değildir. Tüm ümmet yaşananlardan sorumludur ve Kudüs'ün yeniden fethinde gücü nispetince mesuliyet taşımaktadır. Filistinli Müslümanlar bütün İslam aleminin yükünü omuzlarında taşıyarak ümmetin izzetini korumaya çalışmaktadır. Bakınız İslam kahramanların neler yaptıklarına, İntifada Siyonist işgalcilerin de kalbine dayandı. Artık sözde başkentlerinde bile Müslümanların kahredici direnişlerinden direniş şahlanıyor. Batı Şeria işgal altındaki 1948 toprakları ve bütün Filistin birer Gazze olma yolunda. Yeni bir intifadanın ayak sesleri Siyonist işgalcilere kabuslar yaşatıyor. Siyonist işgalcilerin yıkılışı yakındır. Bu Allah'ın ve onun Resulü'nün müjdesidir. Siyonist'in korkusu, Muhammed'in ordusu. Bugün bizler de bu davaya sahip çıkmaz ve Kudüs'ün özgürlüğü için üzerimize düşen vazifeleri yerine getirmezsek hepimiz vebal altında kalırız. Zalimlerin esareti altında, zillet içerisinde debelenir ve ebedi alemde de hesabını veremeyiz. Müslümanların ortak davası olan Kudüs'ü ümmetin vahdetine vesile kılmak, ihtilaf ve suni ayrılıkları bu dava için bir tarafa bırakmak ve Siyonist İsrail'e karşı yek vücut olarak gerekmektedir. Ümmetin Kudüs'ü, Kudüs ümmeti özgürleştirecek. Bilindiği gibi bugün Dünya Kudüs Günü. Bütün Müslümanlar dünyanın dört bir tarafından meydanlara akın etmiş, Kudüs davası için bir araya gelmiş vaziyette. Bugün günlerden Kudüs, ümmet evlatlarının elleri Kudüs için duada, yükselen haykırışlar Kudüs için, gün Kudüs için feryat etme, fedakarlık yapma, Kudüs davasını omuzlama, Kudüs için feda olma günüdür. Ümmetin özgürlük ve izzeti Kudüs'ün özgürlük ve izzetine bağlıdır çünkü. Gelin hangi millet, parti, tarikat, cemaat ve hareket olursak olalım, vahdet ve uhuvvet içerisinde Allah'a dayanarak Kudüs'ün düşmanlarına karşı mücadele edelim. Kudüs'ü özgürleştirerek ümmete özgürlük, bağımsızlık ve izzet yolunu açalım. Bu vesileyle tüm Müslümanların Kudüs gününü tebrik ediyor. En kısa zamanda bugünün özgür Kudüs'te ve Mescid-i Aksa'da kutlanmasını Yüce Rabbimizden diliyor. Bu dava uğrunda mücadele eden, bedel ödeyen tüm kardeşlerimizi minnetle yad ediyoruz. Rabbimiz bizleri de bu yüce dava uğrunda mücadele eden şerefli kullarından eylesin. Amin. Peygamber Sevdalıları Vakfı.